Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün parkta oynuyoruz.
Hadi geç bakalım. Sallanacak mısın?
Oyuncakta.
Bin bakalım.
Ben sallanırım.
Kaydırağa gidelim mi? Gel. Dön bakalım, döndüreyim mi seni?
Döndür.
Sıkı dön. Yavaş yavaş seni döndüreyim böyle. Tamam gel.
Başım döndü.
Başım mı döndü? Başın döner dönersin. Oradan çıkma, gel. Buradan çık. Gel bakalım Miray. Oradan çıkma, gel. Hadi gel gidelim. Bak Niloya. Nereden kayacaksın? Oradan mı? Tamam ama dikkatli ol çünkü çok yüksek. Ben de geliyorum. Yavaş yavaş çık bakalım. Burası yamulmuş. Evet Miray şimdi kayıyor. Evet kaydı.
Abla geliyorum.
Gel bakalım. Tamam bekliyorum seni.
Hadi birlikte kayalım.
Tamam. Evet Miray da kaydı.
Al şimdi.
Oradan çıkma. Düşersin oradan. Elektrik çarptı. Burası pis Miray pis, hayır in. Tahterevalliye binelim mi? Meryem de şu an burada.
Merhaba arkadaşlar.
Miray sallanıyor. Miray düşeceksin. Çok hızlı sallanma. Tamam yavaşla biraz.
Elektrik çarptı.
Elektrik mi çarptı? Tamam bence artık yeter.
Ha,
Tamam biraz daha sallan. Miray dikkat et, düşüyordun. Gel bakalım şimdi biraz oturalım.